Evet, 5. dersteyiz. 5 değil mi? 5. dersteyiz. Bu sefer de yine tablo oluşturacağız ama çarpanlar ayırması bir tık daha zor olan bir bölüm var. Katsayının 1 olmadığı durumlarda çarpanlar nasıl ayrılıyor biliyorsunuz. Onu göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, devam ediyoruz. 5. dersteyiz. 4. derste benzer bölüm ama biraz çarpanlar ayırması bir tık daha zor olan bir bölüm var. Buraya geçiyoruz. Yine konu çarpan ayırma ile ilgili, onu söyleyeyim yani. Bunları da yazdım bu arada. X karenin katsayısı birden farklı olduğu durumlarda yapacağız. Yani aslında çok değişen bir şey yok. Çarpanlara dikkatli ayıracağız. Ne yapacaktık hatırlayın. Mesela burası 2x'e x olacaktı. 12 6 kere 2 ama toplamı 11'i vermez. 4'e 3 yaparsam verir. Bak artı 3'e şöyle artı 4 yaparsam hatırlayın. Çapraz çarpıyorduk. Yan yana yazıyorduk. Çapraz çarpı. Mesela bunda bunun çarpımı kaç? 8x. Bak şu ikisi artı 8x yapıyor. Artı 3x var orada. Bu ikisinin toplamı ortanca sayı verecek. Artı 11x verdi mi? Verdi. Bak şurayı verdi. O zaman biz bu ifadeyi yan yana yazmamız lazım. Yani 2x artı 3 evet çarpı x artı 4. Küçüktür kaç? 0 olarak yazıyoruz. Sonra burayı 0 yapan değerleri buluyoruz. Sınır değerleri değil mi? Burayı 0 yapan, burayı 0'a eşitlersen x kaç çıkar? Artık onları bulacaksınız. Eksi 3 bölü 2. Burayı 0 yaparsam x kaç çıkar? X eksi 4. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Tablomuz orada. En küçüğü eksi 4. Sonra eksi 3 bölü 2. Soruda eşitlik var mı diye bakıyorum. Eşitlik yok. O zaman açık diyorum. Unutmayayım diye şöyle yapıyorum. Sonra x'lerin katsayılarını çarpıyorum. İkisi de artı. Problem yok o zaman burası artıdır diyorum. O zaman burası eksi olur. Burası da artı olmuş olur. Sonra soruya genel olarak bakıyorum. Geri çekiliyorum değil mi? Hatırlayın. Soruya genel baktığımız zaman da sıfırdan küçük olduğu için soru eksi olan kısmı alıyorum. Yani şu bölüm benim için yeterlidir diyorum. Bunun çözüm kümesi nasıl yazılır peki? Eksi 4 ile evet kaç? Eksi 3 bölü 2 arasında diyorum. Açık ve açık oluyor. Şu şekilde çözüm kümesi yazıyorum. İşin özü bu. Biraz çarpan ayırması bir tık daha zor olsun diye koyduğumuz bölüm. Başladık. Ben denklemlerde yazdım biraz çarpan güzel yazayım diye. Bu ifade ne yapacağız? Şimdi bakın bunun ihtimali çok. 6, 3 kere 2, 6 kere 1 demek ama 7, eksi 7x'i vermesi lazım. Şimdi 6'ya 1 yaparsam o eksi 7x'i alamam ben oradan. 3'te 1, çünkü burası da 3'e 1. O zaman 3x'e 2x yapalım. Burasını artı 1'e eksi 3 yapalım. Bakın şununla şunu çarptım eksi 9x. Şununla şunu çarptım artı 2x. Bu ikisinin toplamı şunu verecek. Verdi mi? Verdi bak. Eksi 7x'i yapıyor. Doğru mu? Bu ikisinin toplamı eksi 7x yaptı. O zaman biz bunu şimdi yan yana yazıyoruz. Nasıl yazacağız? 3x evet artı 1 çarpı 2x eksi 3 büyüktür 0. Buna buraların 0 yapan değerlerini buluyorum. Değil mi? Onları 0 yapan değerleri bulacağım. Burayı 0'a eşitlersem x ne çıkar? Eksi 1 bölü 3. Şöyle. Burayı 0'a eşitlersem x ne çıkar? 3 bölü 2.
Sonra yazıyorum. Diyorum ki eksi 1 bölü 3 burada. Şöyle. 3 bölü 2 burada. Değil mi? Artı orası evet. Eşitlik de yok soruda. O zaman böyle açık açık diyorum. Sonra burası artı oluyor yine değil mi? En sağda artı artı. X'lerin katsayısı pozitif. Burası eksi oluyor. Burası artı oluyor. Soru sıfırdan büyük dediği için de biz artı olan kısımları taramak zorundayız. Yani biz şu bölgeyle şu bölgeyi alırsak bizim için yeterli. Aldık, ne geldi yani? Eksi sonsuz virgül. Evet, eksi 1 bölü 3. Şöyle açık aralık. Birleşim. Burası kaç? 3 bölü 2 virgül kaç? Sonsuz. Böyle açık aralık oluyor. Şu ikisinin birleşim çözümüdür. Bunu ben göremiyorum. Hangi şıkta var Serkan bu? Yakından göremiyorum ki. B şıkkı mı? Tamam. Güveniyorum sana. Cevap ne çıktı o zaman? İşaretlemedik bile. Tahta işaret. Olmadı mı? Cevap B şıkkıymış diyoruz. Devam. Şimdi burada denklem de eğer böyle çıkarsa karşınıza bakın eksi x kare. Biz x karenin katsayısının çarpanlara ayırmada kolay olsun diye her zaman pozitif olmasını sağlamamız lazım. Burada çarpan ayırmamız çok zor olur. Parabol konusunu bunu görmüş oldunuz mu siz? Gördünüz mü? Dördüncü adım parabol müydü? Evet. Dört ders hocam anlatıyordu. Parabolde kolların aşağı yukarı olma durumları var ya, oradan bahsediyor. Biz her zaman x kare katsayı çarpanlarayken pozitif olsun. Onu da nasıl yapacağız? Eksiyle çarptık. Eşitsizliği de negatif sayı çarparsanız eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Eksiyle çarptım. Bu geldi bak. Yön değiştirdi. Büyük eşit küçük eşit olmuş oldu. Sonra burayı şimdi çarpandan ayırayım. Burası çok zor değil. Burası eksi 6'ya artı 2. Toplamı eksi 4'ü verir. X karenin katsayısı zaten 1. Doğru mu? Bunu ne yazdım ben buraya? X eksi 6 çarpı evet x artı 2. Küçük eşittir 0. Peki burayı 0 yapan değer kaç? 6. Burayı 0 yapan değer kaç? Eksi 2. O zaman tabloda yazıyorum. Burası eksi 2. Burası da kaç? 6. Eşitlik var mı? Var. O zaman kapalı. Unutmayalım. Bunların şimdi ileride ayrıntılarını göreceksiniz. İşte payda da olursa kapalı olursa da açık olacak falan. Görün çift katlı kök var. Eşit, yön değiştirir, işaret değiştirmiyor. X'ler artı olduğu için burası artı oluyor. Burası eksi oluyor. Burası yine artı olmuş oluyor. Sonra biz bunları ne yapıyoruz? Soruya genel bakıyoruz. Sıfırdan küçük eşit. Bak görüyor musunuz? Küçük eşit sıfır. O zaman biz şu kısmı alıyoruz yani. Burası neresi peki? Eksi 2 virgül yazamadım. Eksi 2,6 oluyor. Doğru mu? Burası kapalı. Burası da kapalı olmuş oluyor. Cevap nerede var yani? C şıkkında var diyoruz. İkinci soru Ceyhan'dır. Devam. 3'te bakalım. Yine çarpanlar ayırması biraz zor olan bir soru. Başka bir şey yok mu? 4 yapsam 4 kere 5 20 gelir. Evet. 4x'e x yaptım. Şöyle bir geri alayım. Kalem rengi değişelim. Geri almadım. 4x'e x yaptım. Burasının artı 1'e eksi 5 yaptım. Çarparsam bak 4x ile eksi 5 çarptığınız eksi 20x yapıyor şu x'in çarpımı. Eksi 20x. Evet. Artı x var. Burası da eksi 19x gelir. Toplamı şu ortan artı 19 mu geldi? Yani tam tersi olacak. Dur. Dur. Halledeceğiz. Şurası tam tersi olacak.
Şöyle. Ben eksi gördüm orayı, pardon. Burası eksi 1'e artı 5 olur. 4 kere artı 5'ten 20x yapar. Evet, eksi x olur. Cevap da kaç gelmiş oldu yani? 19x gelmiş oldu. Tamam mıdır? O zaman biz bunu çarpanla ayıralım. Ayırdım, ne oldu? 4x eksi 1 çarpı x artı 5 oldu. Küçük eşittir kaç oldu? 0. Burayı 0'a eşitlersem 1 bölü 4 olur. Şöyle. Burayı 0'a eşitlersem eksi 5 gelir. Bunları şimdi sayı doğrusunda yazalım beraber. Burası eksi 5'miş. Eksi 5. Burası da kaçmış? 1 bölü 4'müş. Sonra bu eşitlik var mı? Soruda eşitlik var. Evet. O zaman bunları böyle tarıyorum. Unutmayayım diye. Sonra en sağ tarafın işaretini belirliyorum. Artı mek. Burası artı olur değil mi? Yine artı olur. Burası eksi olur. Burası artı olur. Soru sıfırdan küçük eşit dediği için de eksi kısmı alıyorum. Yani şu bölüm benim için çözüm kümesi için yeterlidir. Yani eksi 5 virgül evet 1 bölü 4 olur. Burası köşeli parantez kapalı. Burası da kapalı olmuş olur. Şu şekilde. Cevap nerede var? Ceyhan'dan var. Evet. Şimdi sorunun cevabı neymiş? Ceyhan'mış diyoruz. Bununla bitireceğiz burayı. Yine bakın x karenin katsayısı eksi 2. Onu biz düzeltmemiz lazım. Yoksa çarpanlarımız çok zor olacak. Eksi 2x kareyi biz eksiyle çarpıyoruz. Ama eksinin tamamını çarpmış oluyoruz. Tamamını çarpınca eksisi ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Çarptım eksiyle bakın 2x kare oldu. Artı 5x eksi 3 küçük 0. Şimdi çarpanlarını ayırabilirim artık. Bakın burası 2x'e x olur. Burası da eksi 1'e artı 3 gelir. Çapraz çarparsam şu ikisini mesela artı 6x yapar. Eksi x'ten cevap artı 5x gelmiş olur. Doğru mudur? Sonra biz bunu yan yana yazıyoruz. Yani nasıl yapacağım? 2x eksi 1 çarpı evet x artı 3 olur. Küçüktür kaç gelmiş oldu? 0 gelmiş oldu. Sonra biz bunu çözüyoruz. Burayı 0 yapan değer kaç? 1 bölü 2. Bunları buluyorum. Burayı 0 yapan değer kaç? Eksi 3. Bu değerleri getirip yerine yazacağız. Burası eksi 3'müş. Küçüğü buraya yazdım. Burası da 1 bölü 2'ymiş. Şu 0'ı şu yazmasam da olur ya. Kafanız karışmasın. Eşit. 0'a eşitliyorum. Buldum değeri. Tamam. Sonra eşitlik var mı? Yok. O zaman açık diyorum şöyle. Yine x'lerin katsayısı pozitif. O zaman artı eksi artı alıyorum. Sorunun geneline bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Şurayı çözüyorum ya şu anda. İkisi aynı şey zaten. Oraya bakamam ama buraya bakacağım. Sıfırdan küçük demiş. O zaman biz şu bölgeyi alıyoruz. Eksiyle çarpınca aynı şey ikisi. Ama oraya bakamam çünkü buraya çarpandan, oraya çarpandan ayırmadım. Yanlış anlaşılmasın sakın. Burası ne oldu o zaman? Eksi 3 ile ne demiş pardon? Çözüm kümesi sormamışız. Kaç farklı x tam sayısı var? Şimdi bakın eksi 3 almaz. Çünkü açık aralık ama eksi 2 alır. Eksi 1 alır. 0 alır. 1 almaz. 1 bölü 2'den küçük çünkü. 3 tane farklı, şu eksi 2 bu arada. 3 tane farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. Nerede var cevap? Şunu sileyim bir saniye. Eksi 2. Şöyle. Anlaşıldı mı? Cevabımız nerede var yani? C şıkkında var. Cevap C şıkkı olmuş olur. Evet, burayı da bitirdik. Neredeyiz şimdi? Bakalım. Dur.
3 tane var. Yavaş yavaş seviyeyi arttırıyoruz. Payda kısmında olan kısım var. Yavaş yavaş dediğim gibi arttıracağız. Hatta bunu fonksiyon grafiği olanlarını çözeceğiz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.